Diyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Maç başladı. Messi. Cristiano Ronaldo.
Hop.
Cristiano Ronaldo.
Oo. Ah, Cristiano. Siz hiç merak etmeyin. Atacağız, atacağız, atacağız ama yemesek de iyi.
Umuyoruz bir şey yoktur. Frank diyoruz.
Adamın abi ya.
Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor.
Aha.
Top başarabilir mi?
Hata yaptı, hata yaptı, hata yaptı.
Gol! Gördük. Kanatlar epey çalışıyor. Şut şansı.
Oo.
Yer topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Çok yükseklerden 1-0'lık Mertens. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Frankowski yükseklere çıkıyor.
Abi.
Vites yüksel. Çok güzel fırladı.
Oo.
Topu geri almak Ronaldo. Barcola. Şuta çeviriyor. Ve topa nefis bir müdahale. Mertens. Ve topu ağlara yolluyor.
Bu benim geri zekalım yüzünden oldu.
Evet, hakem değişiklik işaretini gösterdi.
Abi bak. Sen Allah'ına ya.
Şimdi oyuna giriyor. Galatasaray iyi vurdu. Ve gol geldi. Topa ilk kim yetişecek? Kaleyi deniyor.
Ya Cristiano.
Güzel bir müdahale.